Adobe Flash C S üç Professional Öğreniyorum C D'sine hoş geldiniz. Adobe Flash C S üç programını açtığımızda Flash M X ve Flash beşteki gibi bir pencereyle karşılaşıyoruz. Sol tarafta Tools, araçlar, Properties altta özellikler penceresi ve sağ tarafta Color, Swatches, e, geçmişi gösteren, e, History, Library, kütüphane sağ tarafta bulunmaktadır. Dosya bölümünden New komutu ile, File menüsünden New komutu ile yeni bir sayfa açıyoruz. Flash File Action Script üç sıfır seçeneğini seçip yeni bir sayfamızı ekrana getiriyoruz. Flash'ta açılan yeni sayfa Flash M X serisine benzemektedir. Yukarıda Timeline zaman çizgisi, sol tarafta Tools araçlar, Properties penceresi ve sağ tarafta renkler, Swatches Library ve History gibi seçenekler bulunmaktadır. Properties penceresinden sayfamızın boyutunu ayarlayabiliriz. Size komutunun karşısında tıkladığımızda Dimensions, Width, genişlik ve Height, yükseklik değerlerini girerek sayfamızın boyutunu ayarlayabiliriz. Yeni bir sayfa açtık. Başka yeni bir sayfa açmak için tekrar File menüsünden New komutunu tıkladığımızda yukarıdaki menüye yeni bir sayfa eklenecektir. Değişiklik yaptığımız menüler yanında yıldız işaretiyle gösterilir. İsimlenmemiş iki sayfasına geçip değişiklik yaptığımızda sayfada hemen yanında yıldız işareti belirecektir. Kaydettiğimiz zaman bu yıldız işaretleri kaybolacaktır. Önceki var olan dosyalarımızı açmak için File'den Open komutunu veya Kontrol O kısa yol tuşlarını kullanırız. Hard diskimizde mevcut olan yerinden flash dosyalarını açarak ekrana getirebiliriz. Mevcut çalıştığımız dosyayı kapatmak için Close veya Kontrol W tuşları kullanılır. Saklamak için Save, farklı kaydetmek için ise Save As komutu kullanılır. Flash'tan tamamen çıkmak için Exit veya Kontrol Q tuşlarını kullanabiliriz.